Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SuperMechs'in yeni bir bölümünde beraberiz. Hemen gelişmelerimizi göstereyim size. Bayağı bir geliştik. Bazı silahlar çıkardım. 5 tane premium paket açtım. Onun videosunu çektim. Onu ayrı olarak ekleyeceğim videonun içerisine.
Premium paket açılışı yapıyoruz. Bir efsanevimiz gelir mi? Geldi. Harika. Oo, güzel. Hemen ardından bir tane daha efsanevi yine geldi. Çok iyi. Bir adet daha yine efsanevi geldi. Mükemmel be. 5 tane premium paket açıyoruz arkadaşlar. Premium kutu daha doğrusu. Çok iyi bir efsanemiz geldi. Uzak vuruşa ihtiyacımız vardı zaten. Wendigo geldi. Bunun canı yüksek. Yıldırım'ın çektiği videoda görmüştüm. Bir yan silah. Bir de drone geldi.
Sadece YouTube videosu çekerken oynamıyorum. Normal zamanlarda da oynuyorum ki geliştirmek için. Elimizde bir adet bu var. Bir adet bu var. Bunlar gelişecek olanlar. Yıldırım kardeş demiş ki bunu geliştirme demiş. İleride çok bir işe yaramıyor demiş. Onunla bir video çekmeyi istiyorum ama bir türlü zamanlarımız denk gelmiyor. Üst olarak bir tanesi bu var. Hasarı çok iyi ama menzili 8, yani en uçtan en uça vurabiliyor sadece. Ama vurduğunuzda da hakkını veriyor. Ondan hariç olarak bu var. Bu da çok işe yarıyor. 4 ve 8 menzil arası. Uzak atışlarda bayağı bir işime yarıyor. Evet, bu beni kanser eden drone sadece 2 ila 4 menzile vuruyormuş. O gün o kadar sinirlendim ki anlamamıştım ben bunun öyle vurduğunu. Ya bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası ama yorumlarda özellikle Yıldırım demiş ki ben onu geliştirmediğim için çok pişmanım. Onu geliştir demiş. Yani yakında veya uzakta olduğunda vuramıyor. O pek iyi değil ama vuruş gücü güzel. Bir tane roket yok. Şarjın aynı roketimiz geldi buraya. Ondan sonra bunu zaten bir önceki videoda çıkarmıştık. Kuvvetle muhtemel. Bu var, bu hala aynı gelişmedi. Burayı da bu şekilde güncelledim. İkinci robotumuza gelecek olursak bu da şu anlık böyle. İkisi de yükseltmeye açık olarak. Bu var. Bu yükseltmeye açık değil. Bu da değil. Bunlar var yükseltmeye açık. İlla ki bunlardan bir tanesi değişir. Drone olarak bu var. Benim bir önceki hesabımdaki drone değil bu. Bu drone daha önceden vardı ama bende. Roket ve kanca gelmedi henüz buna. Bunda sadece ısı olduğu için bu var. Hani bunları da koymaya çok gerek görmüyorum ama şunu şöyle koyabiliriz. Ya bunlar da boş, çok önemli değiller.
Ama dursun. Belki yükseltme yaparız, hiç zannetmiyorum. Bu robotumuza gelirsek birincisi fizikseldi, ikincisi ısı, üçüncüsü de enerji robotu. Yükseltmeye açık bir şekilde. Bu da yükseltmeye açık bir şekilde. Silahların hepsi yükseltmeye açık. Şu şekilde hasarlarını göstereyim. Bu tabii en sonki iş. Önce fiziksel robotumu geliştirmem lazım. Ondan sonra ısı robotu, ondan sonra buna sıra gelecek. Bu bayağı bir bekleyecek. Bu şekilde bu da. Hepsi geliştirmeye açık olan parçalar, geliştirmeye açık olmayanı takmadım. Bu drone da benim bir önceki hesabımda, yani yeni olarak gelen bir tane video vardı ya, eski hesabımı buldum diye, orada kullandığım drone. Onun enerji hali. Burası da bu şekilde. 5 tane açtım dediğim premium paketi de videonun içerisine ekleyeceğim. Şimdi gelelim bu videomuzda ekstra olarak açacağımız tam 100 adet kartımız var arkadaşlar. 50 burada, 50 de burada biriktirdim. Hepsini açacağız şimdi. Bakalım neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Bunları zaten çoğunu yükseltme olarak kullanacağız. Toplamaya devam ediyorum. Hiç gerek yok. Envanter sınırına ulaştım diyor. Yorumlarda bir arkadaşımız şöyle belirtmiş. Yükseltme bölümünden önce bunları yükselt sonra kullan gibi bir şey demiş. Deneyelim. Şöyle 6 seviye yapsak ya da 10 seviye yapalım. O da çok gidiyormuş. Şöyle iyidir ya. Hemen bir bakacağım. Bu bacağı kullanıp kullanmayacağımdan hala tam olarak emin değilim. O yüzden o bacağa pek dokunmayacağım ama ben bunu kesin olarak kullanacağım biliyorum ve istiyorum. Çok güzel vuruyor. Bunu yükseltmede kullanacağım. Normalde burada kullanırdım ama yükseltmeye de lazım oluyor. Hemen şu nadir olmayan parçalardan seçmeye başlayalım. Yani çok da bir şey fark etmedi bence. O yükselt diyen arkadaşın dediğine göre. Onun detaylarını öğreniriz ama kaç seviye yapmamız gerekiyor vesaire diye. Buradan hepsini basıyorum. Bunu bir fulllemek istiyorum. Bu çok güzel. Daha açacağımız bir ton da kartımız olduğu için parayı da bu kadar biriktirebildim. Buradan da şunları kullanabiliriz ya. Çok önemli değiller çünkü morlar kalsın. Güçlendirdik. Hemen kalan kartlarımızı toplamaya gidelim. Bu videoda sizi 5 tane premium kutu, 1 tane premium, 6 tane premium kutu ekstra olarak bir tane daha açmıştım ve 100 tane de kart göreceksiniz bu videonun içerisinde. Ve bir önceki videoya göre bayağı bir geliştik.
Zaten bu kariyer bölümündeki, hemen göstereyim size, şu sefer bölümündeki ilk yeri komple bitirdim. Birinci yıldızda, ikinci yıldızda başladım. Onu beraber devam ettireceğiz. Şu kalan şeyleri toplayayım. Bu baz yerini de bayağı bir geliştirdim. Oyunda her şeye çok para istiyor. O yüzden çok hızlı ilerleyemiyorsunuz. Bir de bunlar çok zaman istemiyor ama şunu geliştirmek gerçekten çok zaman istiyor. 24 saat istiyor 8'den 9'a geçmeyi. Hemen yükseltme bölümüne gelelim. Şunu yükseltelim birazcık. Çünkü bunu da bayağı bir kullanıyoruz. Hemen. İşte bunlar da çok bir işe yaramıyor. 100 tane kart ama hepsi gidiyor. Hemen hepsini basıyorum. Bunu da çok kullanıyoruz çünkü. Ve Yıldırım'la video çekmek bir türlü nasip olmuyor. Yıldırım, sana ben buradan bir şey sormak istiyorum. Bir, bu bacağı kullanayım mı? Pişman olur muyum? Şu başarı kilidi bir geçseydi. Bu bacak ileriye dönük güzel bir şey olur mu? Kullanayım mı? Ona göre yükseltmeye başlayacağım bu bacağı. Ben daha çok palet istiyordum ama. İkinci olarak şu silah yükselteyim mi? İleride güzel bir şey olur mu? Üçüncü olarak ben bunu yükseltmiştim de yükseltme demişsin. Neden yükseltmiyoruz bunu? Çok işe yarıyor. 3 tane geri tepmesi var. Bunu vurduktan sonra bunu vurabiliyorum ve mükemmel hasar veriyorlar. Bu zaten çok seviyorum. Bunu yükselteceğim kuvvetle muhtemel. Bununla bu kalsın mı? Genel olarak bu robotu bir yorumlamanı istiyorum. Bunların hepsi iyi mi diye. Özellikle o bacağı yorumlarsan çok güzel olur. Ben genelde palet istiyorum ama palet gelmediği için bacağı da bir yandan yükseltmem lazım. Çünkü canım bazı yerlerde yetersiz kalıyor. Biliyorsunuz en büyük sorunlarımızdan bir tanesi uzağa vuruşumuzun çok sıkıntılı olmasıydı. Uzağa bir türlü vuramıyorduk. Hücumun bugünü geldi. Bugüne girelim bir. Hemen bunu da alalım. Alırız diye ümit ediyorum. 995 canımız var. Drone çıkarmaya hiç gerek yok. Evet, gerek yok. Bir tane vuracak. Güzel, harika. Bir bunu vursak. Bu ikisi mükemmel bir ikili. Birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar. Tek bir hasarla atlattık ki o da çok bir şey vurmadı. Burada drone çıkartabiliriz. Çünkü yakın mesafede drone vurabileceği bir yerde ama çok da saçma oldu. Çıkarmasak da olurmuş. Gerçi drone buraya vuracak ama ona da gerek kalmıyor. Bu ikisi çok iyi bir ikili. O yüzden ben baltayı kullanmak istiyorum. Bu baltayı neden kullanmayacağıma dair bir yorum yaparsan çok sevinirim Yıldırımcığım.
Bu ikisi de mükemmel bir ikili oluyor. Gerçekten şu Machine Gun'a benzeyen sürekli dönen var ya, o gerçekten çok güzel. Benim önceki robotumda da vardı. Ben onu çok seviyorum. Şu sol tarafta da onun küçüğü var. Şu. Bu ne kadar işe yarıyor bilmiyorum ama ben bunu çok seviyorum. Vuruşu vesaire çok güzel. Drone buraya vurmuyor. Boşuna bu el açmaya gerek yok diye düşünerekten bunu vuruyorum. Evet, vuramayacağımıza göre belki gelir diyerekten. Evet, gelmeye pek bir niyeti yok. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir hasar verip ufaktan şunu kullanıp drone'un öldürmesini umduk ve umduğumuz gibi de oldu. Güzel bir can kaybımız var. Bundan çok fazla hasar yemememiz lazım. Umarım yakında başlar ki harika oldu bu gerçekten. Drone çıkartayım. İlk elde vuramayacak ya da bacağıyla vuracak. Tamam, harika. Şimdi bunu kullanıyoruz bir, bunu kullanıyoruz iki. Drone da vurdu. Harika. Çok uzağa ışınlanmadı. Bu elde bunun işi bitti. Drone'a gerek bile kalmadan. O drone'u en yakın zamanda yükseltmemiz lazım. Drone güzel vuruyor ama mesafe olayı birazcık hoş değil. Bu bize yakınlaşmayacak kuvvetle muhtemel. Bir bundan, bir de bundan yanına gidelim. Yani uzaklaştırmasaydı iyiydi. Neyse, tamam. Sorun yok. Neden yok? Çünkü bu kaç kırıyordu? Bu 7 kırıyor. Önce bunu vuralım. Sonra bunu vuralım. Eğer öldüremezsen, ki muhtemelen öldüremeyeceksin. Bir tane de vuruş hakkı kalırsa, ki kaldı. Görüşürüz. Evet, bunu da almış bulunuyoruz. Buna her gün bir tane giriliyor. Buradaki ödüller çok da önemli değil. Bunun son ödülü güzel bir şey olur diye bekliyorum. Hücumda bugün başka bir şey kalmadı. Yarın geliyormuş. Klana bakalım ne olmuş ne bitmiş. Geçen Yıldırım video çekerken ben çevrim içiymişim ama görmedim. Klana yabancılar gelmiş arkadaşlar. Bayağı da 18 kişi olmuşuz. Bu klanı şey yapamıyor muyuz? Sadece tanıdıklarımız gelsin. Sadece YouTube'dakiler gelsin diye. Yabancıları atalım ya.
Bunun bir şifreleme bölümü vesaire var mı? Ben şifreyi YouTube'dan size versem sadece siz girseniz. Klana. Seviyene bakmayacağım. Atmak istiyorum. Türk Türk. Bunu atalım. Seviyeleri güzel aslında, iş görebilirler ama sadece Türkiye olsun diyerekten. Tamam. Sadece bizim tanıdıklarımız var. Hemen hemen hepsini tanıyoruz zaten. Şimdi sefere başlayalım arkadaşlar. Giriyorum. Hemen size şeyi bir göstereyim. Burayı bir yıldızda fullledim ben. Şu karıncaya saldırma görevi vardı değil mi? Bir yıldızda fullledim. Bunun için 10 zafer gerekiyormuş. Diğer şeyleri almıştık zaten. Ya hiç şimdi 10 tane zaferle uğraşamam. Çok vakit geçer. Hemen seferden birazcık ilerleyelim. Şuraya bir saldıralım. Drone açmaya pek gerek yok çünkü bu bize birazdan enerjimizi alacak. Bu ısıtmalıydı, soğutmalı bölümü gelmiş bunun. Isı veriyordu, şimdi enerji alan bölümü gelmiş daha doğrusu. Hemen bir bunu vuralım. Burada mecbur drone açacağız, vuracak başka bir şeyimiz yok. Zaten enerjimiz bu eli biter muhtemelen. Bacaklara güç verseydik çok güzel olurdu. Enerjimiz de bitmedi. Bunu uzaklaştırsak 3 tane uzaklaştırıyor. Aa, bunu uzaklaştırmıyor. Tamam. 64, 104 vuruyor. Bacağımız ne vuruyor? Bacakla vurmamız daha mantıklı. Enerjimiz bitti. Harika, bir bacak vuruşu, bir bacak vuruşu daha. Evet, en azından sınırsız vuruş hakkı oldu yani, enerjim olsa olmasına rağmen geriye gitmediği için. Bizi aldı. Kaç hasar vermişiz? 1170 Turkazmen, 8000 vurmuş. Turkazmen'in nasıl bir hesabı varmış acaba diyerekten. Hemen bir daha zıpla. 2. Bir bunu vuralım. Drone'u açalım mecburi olarak. Bir bu, iki bu. Drone da vurdu. Güzel. Evet, dibimize geldi ve enerjimiz de bitti. Bacakla vurmaya başlıyoruz tekrardan. Bacak olarak bu da vuruyor. Çok vurmuyor ama çok gerek yok ona.
Evet. Devlere toplamda 5000 hasar vermişiz. Bir başarının kilidi açılmış. Siz muhtemelen bunu çok çok önce açmışsınızdır. Ben ona daha sonra girerim. Şöyle her yere 3 yıldız yapa yapa devam edelim madem. Bakalım çılgında ne kadar ileriye gidebiliyoruz. Başlarda çok çılgına gerek yok. Zorda da oynayabiliriz aslında. Drone'u hiç çıkarmayacağım. Drone'a gerek yok. Benim yakınıma gelecek. Baltayla bir tane. Ha, tamam. Bir bu o zaman. İki de drone'la biter bu iş. Drone'un en azından nereye vuracağını bildiğim için önceki videodaki gibi sinir krizi geçirmiyorum. Şöyle bir bundan vurduk. Geldi bir tane vurdu. Uzaklaştırdı. Yine aynı şekilde drone'umuzu açtık. Muazzam. Hemen bakalım burada ne varmış. Isı direnci var. Isı direnci var. Kullanalım bakalım. O kadar ısıtacağını düşünmüyorum. Sadece yakına vurabiliyor. Harika. Ve ben yakından aşırı güçlüyüm. Sizin kadar değilim ama şu an bu rakiplere karşı yakından bayağı bir güçlüyüm yani. Evet. Şimdi benim sevdiğim ve Yıldırım'ın sevmediği baltayla bir vuruş 152 ve uzattı. Hemen ödülümüzü alalım. Ödül de çok bir şey verdiğinden değil. Koymuşlar boşu boşuna. 2100 parayı ne yapayım? Tabii ki de hiçbir şey gelmedi. Hemen 4'ün çılgınına devam ediyoruz. Hemen gözümüzün önünde olana girdik. Sadece uzaktan vuruyor. Oradan da buraya vuramadığı için ben burada ona vuracağım. Bir kere gelip bir kere de vurmasını bekleyeceğim. Zaten her türlü bu iş burada bitiyor. Çok da bir hasar yememiş olduk. Sonra hemen buna. Bu vurabiliyor. Buna drone'u açalım. Aa, drone şeyinde değildi değil mi? Ona alışmam birazcık zaman alacak. Aslında var ya, şunu denemek için tam zamanında onu nasıl o kadar uzağa fırlatabiliriz diyerekten neyse. Bir tane bunu vurduk. Mecburi olarak bir dibine gidelim, o bize vuramasın. Aa, zaten drone işi bitirdi. Ya drone gerçekten bu oyunda çok önemli bir rol oynuyor. Bu drone'un aynısının böyle menzili olmayanı olsaydı gerçekten muazzam olabilirdi. Muhtemelen bunun şeyi de bize ulaşmıyor. Aynen. Bir şey diyeceğim. Bunun bir tane geride, benim de bir tane geride olmam lazım ki şununla vurabileyim. Bu çok iyi ya. Neyse, bir tane bundan açıyorum. Bana bir tane yakınlaşıyor. Tamam, harika. Bakalım 400 hasar verebilecek miyiz? 5 direnç kırıyor, 7 direnç kırıyor. Önce bunu... Evet, zaten öldüremedim. Ben drone'u çıkardım olarak hesaplamıştım ama çıkarmamışız. Hiç problem yok. Tek de bitti zaten.
Ha, bölümü komple bitirmişiz. Ben daha boss var zannediyordum. Keşke şunları da alıp kullansaydık. Tabii ki de hiçbir şey gelmedi. Enteresan bir şekilde bu oyunda çok şanssız bir şekilde ilerliyoruz. Premium kutudan da hiçbir şey gelmemişti ilk açtığımda hatırlıyorsanız. Hemen önümdekine hiç düşünmeden badozlama daldım. Bir tane yakın, bir tane uzağı var. Drone oraya vuramıyor. Açmanın mantığı yok. Bununla bir tane vuralım. Yakınlaşmasını bekleyelim. Ondan sonra benim en sevdiğim silah olan bununla bir tane vurduğumuzda bu iş bitmiş oluyor. Hemen şuna girelim. Bu bölümde hiç yenilgi yok. Hiç yenilgi de olmayacak. Çünkü bir önceki videodan bu videoya kadar bayağı hızlı geliştiğimizi düşünüyorum. Ve bunlara karşı çok güçlü olduk. Tabi şeye girersek biraz daha değişir işin rengi arenada. Daha o kadar iyi değiliz. Ama şu görevleri bitirerek en azından XP ve para kasmayı hedefliyorum şu an için. Bu her türlü bana yakınlaşacak. Hiç drone'a gerek yok. Tamam. Bir balta, iki bu. Burada bakayım sen bunu öldürebiliyor musun? Helal be. Bizim ufaklıkta bir şeyler başardı sonunda. İlk killini almış oldu. Hemen şunu da alıyoruz. Muazzam. Ya bunların ödülleri çılgın olmasına rağmen çok komik. Neden bilmiyorum. Hemen misyon 6'nın çılgınına giriyoruz. Tabi önümüze dikilen ilk kişiye hayırdır birader diyerekten bununla bir vuruş. Bunu biraz daha geliştirsek buna tek bile atabilirdik aslında da. Güzel uzaklaştırması, hiç problem yok. Hemen yancıya bir giriyoruz. Bu uzaktan vuracak, oradan buraya vuramıyor. Çok güzel. Ya şu vurabilseydi çok güzel olacaktı ya. Neyse. Ha, tek de aldım zaten. Boşuna adam yerine koymuşuz. Şimdi şuna diğer yancıya. Bu da uzaktan vurabiliyor. Şu an bize vuramadığı için bunu kullanacağım. Aa, buradan da vurabiliyormuş. Menzili de bayağı genişmiş. Neyse, bu bunu tekte alır. Evet, kolayda zorlanıyorduk. Zorlara çok kolay geliyor şu an. Zor da değil, çılgınlar. Uzaktan yakından her yerden vurabiliyor. Arkadaşımız güzel. Hiçbir problem yok. Gel bakayım. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Bu bölümün boss'unu da aldık. Şunları kullanalım. Görev oluyor bunlar da bazen. İşte bu kadar kullan vesaire diye. Onları bile almadan girdik. Hemen şunu da kır, bir daha dolaşmayalım. Ödülleri biraz daha iyi olsaymış çılgın bölümünün hoş olabilirmiş. Belki ileride iyileşiyordur. Tabii ki de hiçbir şey gelmedi. Nadir parça bile yok. Buranın boss'uydu galiba bu. 7 bakayım. Evet. Buranın boss'una girelim. 5200 para, 4200 XP diyor. Hemen şu sağdan başlayalım. Sağ baştan say diyerekten. Uzak yakın orta her yere vurabiliyor. Buradan onu vuramadığımız için şunu da bir uzağa atalım. Bir tane vurup uzaklaştıracak. Kötü bir hamle olmuş aslında. Neyse. Sen onu alır mısın? Kancayla bile öldürdük. Hiçbir problem yok. Çok da bir canımız gitmemiş oldu. Hemen gelmişken arkasında dikilen bu beyefendiye bir selam verelim. Merhaba. Merhaba dedim, gitti. Hiç problem yok. Gelmişken şunu alalım. Şunu alalım. Bunları çok kullanmamıza gerek yok galiba. Şu anlık. Bir tane vuracak. Bir tane yakınlaşacak derken tam tersini yaptı. Olur. Hiçbir problem yok. Tek vuruşuyoruz zaten. Hemen şuna girelim. Yakından başladı. Güzel. Uzaklaştırırız. Bir tane bundan kanca ile de bu işi bitiririz. Kanca da enteresan bir şekilde drone'dan daha çok işe yarıyor şu anlık. Kancayı da geliştiririz. Hazır elimizde varken kullanalım. Boşa gitmesin. Şimdi hazırlan. Tamam, ben hazırım. Sen uzaklaş. Harika. Muazzam bir konum seçtin kendine. 60-70 vurarak mı öldüreceğim beni? Komik. Eksi 21 zırh oldu ha. Finish movie'mizi neyle yapalım? Şu kanca çok işimize yaramıştı. Kanca ile bitirelim bu olayı. Hemen hızlı hızlı şu paraları toplayalım. Çok para verdiğinden değil ama bölüm bitirtmiyor. Yoksa bu parayı toplamayı da bilirim yani. Tamam, 5240'a 4398 XP ile bu bölümü tamamlamış olduk. Çöpçü geçiş patronuymuş. Bu yine hiçbir şey vermiyor, şaşırtmıyor. Hemen buradan zora girelim. Ya bunu da tek de alabilmemiz lazım aslında bizim de. Uzaklaş. Tak tak. Öl. Harika. Biraz daha gelişsek onları tekte alabiliriz.
Öl. Harika oldu bu da. Hemen şu küçük boss gibi şeye girelim. Sen bunların abisi misin? Oho, sadece uzaktan vuruyor senin için. Sen bana gelene kadar ben seni öldürürüm ya. Yazık oldu sana. Hadi. Helal be. Drone da olmasa bir vuruş bile atamayacaksın ha. Neyse. Şunları toplayalım, nelerimiz varmış. Gerçekten çok ihtiyacımız var bunlara. Olmasaydı nasıl alırdık bilmiyorum. Hemen buna girdim. Bu da sadece yakından vurabiliyor. Muazzam. Bir tane geldi, bir tane daha geldi derken baltayı yedi. Tarımalı tüfekle beraber Hak rahmetle kavuşmuş bulunmakta. Küçük tankımız. Küçük ve sevimli tank. Hiçbir para ve XP vermedi. 2999 nedir? Kampanya yapmışlar gibi. Yine hiçbir nadir eşya çıkmayarak bölüm 2'ye geçiyoruz. Hemen önümüzdekine bir girelim. Merhaba beyefendi, nasılsınız derken yarı canı gitti zaten. Çok güzel vurdu. 160 güzel bir vuruş. Vay be, helal olsun. Hop, bu da balta. Yıldırım'ı sevmedi balta. Hemen şu küçük abiye bir girelim. Bu da sadece yakından vurabiliyor. Bunu bir uzaklaştıralım. Drone çıkarsın, yaklaşsın. Biri bundan, biri bundan. Bir tane zıplayarak bir tane normal vurur. Oo. Kafam bedeninden koptu, farkında mısın? Gövdesi ayrıldı resmen. Hemen bunu da bitirdik. 338 canımızı yemez ama biz işimizi garantiye alalım. Boş boşuna uğraşmayalım. Hiç rehavete kapılmaya gerek yok. Ho, bu gelene kadar zaten ölürmüş de neyse. Bir canımızı bile yiyemedi. Harika bir şekilde hop, hemen bunu toplayalım. Ardından bunu toplayalım. Bu böyle gider. Bayağı bir güçlendik. Boşuna video uzatmanın gereği var mı bilmiyorum. Ama eğer isterseniz bir tane daha atabiliriz. Zaten ikili kardeşlermiş. Bunları hızlı hızlı alırız. İkisi de sadece yakından vurabiliyor enerji olarak. Olmuşlar, bir tane uzaklaştırdı. Drone çıkardı, yakınlaştı derken bir tane bundan. Şimdi o oradan bize vurabiliyor. Neyse vursun. Çok da bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. O kadar can enerjimizi alamaz derken helal olsun, enerjimizi sıfırladı. Helal olsun hocam. Kancamız yeter. Ne varmış burada? Burada ne varmış? Hiçbir şey de yokmuş. Neyse kullanalım.
Tamam, bir tane yakınlaşacak, bir tane drone çıkaracak derken eksi 7 fiziksel hasar zırhını yaptık. Hasal dedim, hasar diyemedim bu arada. Bir daha gel, bir tane daha yapana kadar derken 67 cana 226 vurarak da seni biraz üzdüğümü düşünüyorum. Hemen şunları da alalım, bunu da kullansaydık keşke, neyse. Yani dediğim gibi bu oyun böyle gider. Bayağı bir güçlendik çünkü bir önceki videoya göre. Ben video çekmiyorken de oynuyor olacağım. Bir sonraki videoda çok daha gelişmiş bir halimde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hep beraber büyüyelim. Buraya kadar izleyip geldiyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler yoruma kalp atsın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.